Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira. Ve subhanallahi bukreten ve asila. Rabbena iğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ente veliyyuna faghfir lena varhamna ve ente hayrul ghafirin. Vektub lena fi hâzihi'd dünya hasene ve fil âhire. Rabbena iğfir li ve livalideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisâb. La ilahe illa ente subhâneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Rabbena amennâ faghfir lena varhamna ve ente hayrur rahimin. Rabbi iğfir varham ve ente hayrur rahimin. Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen faghfir lillezine tabu vettebe'u sebileke ve qihim azabel cahim. Ve qihim azabel cahim. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına amin diyelim. Rabbimizin bize öğretmiş olduğu dua ayetlerini okuduk. Şimdi de Efendimizin dualarına amin diyelim. Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min kulli ism vel ganimete min kulli bir vel fevze bil cenneh vel necate minen nar. Bu son günler evveli rahmet, ortası mağfiret, artık son on günü ise cehennemden azad olma, kurtuluş günleri ve necate minen nar. İnşallah biz de o necata, o kurtuluşa erenlerden oluruz.
Allah'ım senden rahmetini celbedecek, rahmetini bize getirecek şeyleri, gerçekleşmesi muhakkak olan mağfiretini, Allah'ım şu Ramazan günlerinde mağfiretini bekliyoruz, affını bekliyoruz Allah'ım. Her türlü günahtan selamette olmayı, her türlü iyiliğe nail olmayı, cenneti elde etmeyi ve cehennemden kurtulmayı dileriz ya Rabbi. Allahümme la teda lena zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferracteh ve la deynen illa kazayteh ve la haceten min havaicid dünya vel ahire hiye leke rıdan illa kazayteha ya erhamer rahimin. Allah'ım üzerimizde bağışlamadığın günah, gidermediğin gam ve tasa, ödemediğin borç, rızana uygun olan dünya ve ahiret ihtiyaçlarından yerine getirmediğin bir ihtiyaç bırakma. Ya Erhamer Rahimin. Allahümme atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ver, cehennem azabından bizi koru. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve na'udhu bike min şerri ma ista'adeke minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve entel müste'an ve aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım senin peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği her hayrı biz de istiyoruz senden. Yine senin peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sana sığındığı her şerden, her türlü şerden biz de sana sığınıyoruz. Her hususta yardım adına dayanılan sen ve sen mesajını başkalarına ulaştıran da sensin ya Rab. Güç ve kuvvet ancak Allah'ındır. Allahümme inna ne'udhu bike min en nüşrike bike şey'en ve nahnu na'lem ve nestağfiruke lima la na'lem. Allahümme rabben nas, Allahümme rabben nebiyyi Muhammedin iğfir lena zunubena ve ezhib gayza kulubina ve ecirna min mudillatil fiten. Allah'ım bile bile sana bir şey ortak koşmaktan sana sığınırız. Bilmediğimiz şeylerden de senden mağfiret dileriz. Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi olan Allah'ım günahlarımızı bağışla, kalplerimizin gayzını, hiddetini, öfkesini gider ve dalalete atan fitnelerden bizi koru. Allahümme ya hafiz ya hafiz, ihfazna min beyne eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina ve min fevqina ve na'udhu bi azametike en nugtale min tahtina.
Allah'ım bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelecek her türlü bela ve musibete karşı koru. Fark etmeden altımızdan gelecek felaketlere karşı da senin azametine sığınıyoruz. Allahümme erzukna hayaha ve aizna min vebaha ve habbibna ila ehliha ve habbib salihi ehliha ileyna. Allahümme barik lena fiha. Allah'ım içinde yaşadığımız beldenin bereketiyle bizi rızıklandır. Ya Rab, dünyanın değişik yerlerine göç etmiş olan muhacir kardeşlerimiz, hizmet maksadıyla orada bulunan kardeşlerimiz Ya Rab, bulundukları beldelerin bereketleriyle onları rızıklandır. Koronavirüs gibi bulaşıcı hastalıklarından bizi, onları koru. Bizi beldemizin insanlarına, kardeşlerimizi bulundukları beldelerin insanlarına sevdir. Beldelerin, beldelerimizin salih insanlarını da bize sevdir. Allah'ım bulunduğumuz yeri bizim için bereketli eyle. Efendimizin duası, bir beldeye girerken, bir şehre girerken Efendimizin okumuş olduğu duayı biz de bugün dünyanın her bir köşe bucağına dağılmış olan kardeşler olarak okumalıyız. Amin diyoruz bu Efendimizin duasına. Hazreti Ali Efendimizin bir duası ve işte ona amin diyoruz inşallah. Tefekkür dolu bir, bir dua. Ey rahmeti sonsuz olan Allah'ım, en iyisimiz sen ol ve bizi yalnızlık hissi de dahil her türlü korkudan emin kıl. Yalnız kalanlar, ailelerinden uzaklaşmış olanlar, dolayısıyla kendilerini hep yalnız hisseden kardeşlerimize müthiş bir dua. En iyisimiz sen ol Rabbimiz ve bizi yalnızlık hissi de dahil her türlü korkudan emin kıl. Belalardan, afetlerden, helak edecek yollardan, dünyada ve ukbada gam, keder, hüzün ve tasa sebebi olabilecek bütün gailelerden muhafaza buyur ya Rabbi. Rabbimiz sen asla sözünden dönmez, vaat ettiklerine muhalif bir iş işlemezsin. Ne olur bize olan vaatlerini de gerçekleştir. Rahmeti, merhameti, re'feti ve şefkati sonsuz Allah'ım, nezdindeki yerimizi yücelt, derecelerimizi artır ve bizi sefil insanların seviyesine düşmekten koru Allah'ım. Allah'ım bizi mahrum bırakmayıp lütufta bulunduğun, alçalmasına izin vermeyip yüksek mertebelere ulaştırdığın, güzelliklerini artırdığın, azabınla değil de merhametinle muamele ettiğin talihli kullarından eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, Ya Rabbena, yardımlarla desteklediğin, işlerinde fiyasko yaşatmadığın, koruyup kollayıp yalnızlığa terk etmediğin, hata, kusur ve günahlarını örttüğün, utanç sebebi olabilecek hallere düşürmediğin, hıfzı inayetinle desteklediğin ve kayıplar yaşamasına müsaade etmediğin bahtiyar ve talihli kullarından eyle bizleri ya Rabbi, bütün kardeşlerimiz. Yüce Mevlam, bütün bunları senden ve sadece senden diliyorum diyor Hazreti Ali Efendimiz. Biz de öyle ya Rabbi. Zira sen gücü her şeye yeten yegane muktedir, mutlak, kadir mutlaksın. Ey gökleri ve yeri kabzayı tasarrufunda bulunduran, yerin üstüne düşmemesi için göğü tutan, ol demekle dilediği her şeye anında anında oluveren, her şeye sadece kendisi hükmeden, yüceler yücesi Allah'ım, hakkımızda takdir buyurduğun ve inayetinle başlama imkanı bulduğumuz hayırlı işleri en güzel, en uygun ve en doğru şekilde tamamlamamıza yardım et. Sen buna kadirsin. Ve racamız, dileğimiz, ümidimiz odur ki dualarımıza icabet edersin. Amin. Bizim de ümidimiz odur. Şu mübarek Ramazan'ın son on gününe girdiğimiz mübarek günlerde, iftar vaktine yaklaştığımız şu mübarek kutlu vakitlerde, saatlerde, Ya Rab, biz de Hazreti Ali Efendimizin duasına icabet ederek, Ya Rabbi biz de ümit ediyoruz, bizim dualarımızı da kabul buyuracaksın. Bir dua kahramanı Mesnevi Nuriye'de, Şemme'de Bediüzzaman Hazretleri bakın ne diyor, onun duasına da amin diyelim. Ya nuran nur, ey nurların nuru, ey bütün sırların alimi, ey gecenin ve gündüzün müdebbiri, ey Melik, ey Aziz, ey Kahhar, ey Rahim, ey Vedud, ey Gaffar, ey gayb, gayb alemlerini her haliyle bilen, kalpleri ve gözleri dilediği gibi halden hale çeviren, ey ayıpları örten ve ey günahları bağışlayan, günahlarımızı bağışla. Esbabın tazyikatına maruz ve bütün kapılar yüzüne kapanmış ve doğru yolda gidenlerin tarikine sülük etmek ona zorlaşmış ve bir kazanç elde edemeden ömrünü ve nefsini gaflet ve masiyet meydanlarında bad-ı heva harcamış olan kuluna merhamet et. Estağfurullah, o zat ömrünü en bereketli işlerde harcamış.
Herhalde bizi tarif ediyor. Ey dua edildiğinde cevap veren, ey hesapları süratle gören, ey Kerim, ey Vehhab, karşılıksız veren, hastalığı büyük ve, ve şifası zor, çaresi zayıf ve belası kuvvetli olan ve senden başka melce, sığınak ve ümidi bulunmayan kuluna merhamet et Allah'ım diyor Bediüzzaman Hazretleri. Amin, amin, amin diyoruz biz de. Ya Rab, bu biz olsa gerek. Bizi tarif ediyor, beni tarif ediyor daha doğrusu. Dolayısıyla Ya Rab, bütün böyle düşünen kardeşlerimize yardım et, merhamet et. Bir dua kahramanı yine muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi hocamız, onun kırık dilekçesinden duasını amin diyelim inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme levla hifzuke ve riayetuke lekunna minel halikin ve levla eltafuke lekunna minel khasirin. Allahümme in ata'nake ata'na bi lütfike ve bi'inayetike. El minnetu leke bi kulli ma ataytena vel hamdu leke ala ni'metil iman vel islam. Fekunillahümme veliyyen lena fîmâ ba'd. Vehdina ila akvemis sübül. Ente veliyyuna ve vekiluna ve ni'me entel vekil. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizden evvel nicelerin dileklerine icabet edip onlara lütfundan kapılar aralayan ve başlarına sağanak sağanak ihsanlar yağdıran, dua edenlere cevap veren, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren, devrilenleri kaldırıp doğrultan, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun ilmi adedince hamdü sena, mesajı Kur'an, ufku irfan, beyanı bürhan, iki cihanın vesile-i saadeti efendiler efendisine, onun dupduru ailesine, her biri birer vefa ve sadakat abidesi arkadaşlarına, sahabesine, ashabına salatü selam ediyor. Çoğumuz itibariyle ömrümüzün hasenat kefesi bomboş, benim herhalde, ve bir ihlas bezginliği içine düşmüş olsak da, ümidimizi merhameti sonsuzun affına merdiven yapıp yakarışa geçiyoruz.
Rabbimiz şayet senin hıfzın ve riayetin, koruyup kollaman, muhafaza etmen olmasaydı biz mutlaka helak olurduk. Tenezzül buyurup da bizi nimetlerinle donatmasaydın o zaman da hüsrana uğrardık. Ey bütün eksik sıfatlardan beri yüceler yücesi Rab, biz kapı kulların eğer sana itaat edebilme gibi bir paye ile müşerrefsek, bu tamamen senin lütfunun ve inayetinin eseridir. Bütün verdiklerinden dolayı minnet sana. Bize lütfettiğin bütün nimetlerin karşısında minnet sana, şükran sana. İman ve İslam nimetinden dolayı hamdü şükran da yine sanadır. Rabbimiz senden bundan sonra da her zaman yar ve yardımcımız olmanı istirham ediyoruz. Sen bizim hem velimiz hem de biricik vekilimizsin. Hem ne güzel vekilsin. Bizi yolların en sağlam ve en şaşırtmaz olanına hidayet buyurmanı dileniyoruz. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aile fertlerine ve bütün ashab-ı güzinine salat ve selam ederek bütün bunları senden dileniyoruz Rabbimiz. Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve tarda. Allah'ım seveceğin ve razı olacağın işleri yapmaya bizleri muvaffak eyle. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Ya Rab bizleri de affeyle. Şu mübarek Ramazan'ın son günlerinde bizi de affeyle Allah'ım. Allahümme ecma şemlena ümmete Muhammed. Allahümme ellif beyne, beyne kulubina ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ya hafiz ya hafiz. Allahümme aleyke bi a'daike ve a'daina ve a'dai'ddin. Allahümme şettit şemle a'daike ve a'daina ve a'dai'ddin. Allahümme ferrik cem'ahum. Allahümme mezzikhum külle mümezzak. Allahümme ec'al be'sehum beynehum. Allah'ım biz ümmeti Muhammed'i bir araya getir. Allah'ım biz ümmeti Muhammed'in gönüllerini birbirine ısındır. Allah'ım ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ı merhamet et. Ya Rab, ya Hafiz olan, Hafiz olan ey Rabbim, bizleri koruyup gözeten Allah'ım, başta büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi olmak üzere bizleri, kardeşlerimizi, dostlarımızı ve arkadaşlarımızı, dünyanın değişik yerindeki masum yavruları, yaşlıları, hastaları, Suçsuz, çaresiz insanları, insanlığın yararına çalışanları, insanlarla dostça geçinmek isteyip de insan haklarına saygı gösterenleri, kime yapılırsa yapılsın zulümlere karşı sesini yükseltenleri, Ya Rab, dünyanın her yerindeki masum insanları her türlü şer ve zarardan muhafaza buyur. Depremden, koronavirüsten, savaştan, her türlü kıtlıktan, yokluktan Ya Rab muhafaza buyur. Allah'ım düşmanlarını, bize düşmanlık yapanları ve dininin hasımlarını, dünyada fitne ateşleri tutuşturup savaş çıkaranları, bu savaşlarda masum ve savunmasız insanları hunharca katledenleri, insanları yerinden yurdundan uzaklaştıranları, türlü türlü entrikalarla savunmasız insanların mallarını gasp edenleri, insanların malına, ırzına, namusuna musallat olan zalimleri, çocuk, bebek demeden, yaşlı, hasta demeden insanları suçsuz yere hapislerde çürütenleri, dindar görünüp de kindar olan zalimleri, Allah'ım dünyanın neresinde varsa başkalarının hak ve hukukuna tecavüz eden zalimleri sana havale ediyoruz. Haklarından gel ey kahhar, aziz, azizün züntikam Rabbimiz. Ya Rab, muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye Ya Rab rahmetinle muamele et. Ona hayırlı, bereketli uzun ömürler nasip et. Sıhhat ve afiyet lütfeyle. Kendisine yakini tam, ihlası etem ve zühdü tam ihsan eyle. Her türlü insi, cinni şeytanların, amansız düşmanların hilelerinden, tuzaklarından, komplolarından, iftiralarından ve kötülüklerinden onu muhafaza eyle. Münafıkların nifakından, hainlerin ihanetinden siyanet buyur. İlk günden bugüne kadar hayır adına senden neler istemişse onları lütfet. Şer adına da nelerden sana sığınmışsa onlardan muhafaza buyur. Ya Rab, göstermiş olduğu istikamette bizlere son anımıza kadar koşmayı, ahirette de ve cennette onun yanında Efendiler Efendisi'ne sallallahu aleyhi ve sellem komşu olmayı bizlere de nasip eyle. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin Rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecmain. Salat ve selam olsun Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun bütün âl ve ashabına, onun kardeşleri olan diğer peygamberlere, Allah'a mukarreb yakın meleklere, Cenab-ı Hakk'ın semavat ve yeryüzündeki salih kullarına, Allah'ın rıza ve rıdvanı da onların hepsinin üzerine olsun. Ey celal ve ikram sahibi, kabul buyur duamızı, niyazımızı. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.